Merhabalar, Ayşe'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün mutfağımda şöyle güzel bir kanatlarımız ve şöyle küçük e, butlarımız var. Bunları tavada kızartacağız. Güzel bir tavuk yemeği yapacağız. Arkadaşlar, eğer kömür ateşinde ızgarada yapıyor olsaydık e, çok malzemeli bir sos hazırlayabilirdik. Ama biz tavada kızartma yapacağımız için öyle yoğun sos yapamıyorum. Çünkü o sosu fazla malzemeler kattığımız zaman tavada yanıyor ve tavuğumuzun tadı çok değişiyor. O yüzden çok az malzeme, çok az bir lezzetlendirme yapacağım. Şöyle bir buçuk kaşığı kadar tuzumu koydum. Arzuya bağlı şöyle bir çay kaşığı kadar pul biber ve çok az da karabiber ilave edeceğim. Şöyle çok az, bakın çok az bir kekik aldım. Şöyle elimle ovalıyorum. Dediğim gibi çok malzeme koymayalım. Çünkü tavada yapılan tavuk kaldırmıyor çok yoğun sosu. Bunları şimdi şöyle güzelce harmanlayacağım. Zamanınız varsa biraz bekletin. Yoksa da hiç fark etmez. Direkt tavaya dizebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce harmanlayacağım. Her tarafına koyduğumuz malzemeler geçsin istiyorum. Malum apartman şartlarında mangal yakamıyoruz. Müsait olmuyor maalesef, balkonlarda falan da yapamıyoruz. O yüzden tavada, sırf yağsız da yapabilirsiniz döküm tavalarınızda veya normal tavada da olabilir. Ama ben bir parça tereyağı ve sıvı yağ koyacağım. Daha lezzetli oluyor çünkü. Tavuğumu şöyle bir on on beş dakika dinlendirdim. Şimdi tavama dizeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ettim tavaya. Yarım çay bardağından az sıvı yağımız var. Şimdi tavuklarımı dizmeye başlıyorum. Yağları ısıttıktan sonra da tavuğu dizebilirsiniz ama ben böyle tercih ettim. Çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. Muhakkak deneyin. Tereyağlı daha güzel oluyor. Çocuklar inanılmaz sevecek. Lezzetini beğenecekler. Bundan eminim.
Evet, şimdi bunu ateşin üzerine koyacağım ocağa. Ee, çok harlı ateş olmayacak arkadaşlar. Orta veya hafif kısa yakın bir ateşte yavaş yavaş kızartacağız. Ocağa aldım, altını da yaktım. Şimdi orta ateşte pişirmeye başladım. Yağımız da eriyecek. Güzel cızır cızır tavuklarımız kızaracak. Tavuklarımızı sık sık çevirelim arkadaşlar. Öyle daha güzel pişiyor. Tamamen kızarmasını beklemeyelim. Tavuklarımız çok güzel kızardı arkadaşlar. Nar gibi bakın. Tereyağı kokusu, tavuğun kendi kokusu, çok az bir baharat. Nefis bir yemek oldu. Çok az biraz daha kızardıktan sonra altını kapatacağım artık. Tavuklarımız kızardı. Meyhaneli bulgur pilavıyla servis yaptım. Ve bugünkü tarifimizin de sonuna geldik. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.